Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. S H I B, binlerce yeni kullanıcı ekleyerek yeni büyük dönüm noktasına ulaştı. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Dogecoin'den sonra piyasa değeri açısından ikinci olan popüler meme kripto para birimi Shiba Inu, bu hafta sonu bir gün içinde sahiplerinin sayısının önemli ölçüde arttığını gördü. Et Shiba Burnet Twitter tanıtıcısı, on üç Kasım'a kadar Shiba Inu'nun sahip sayısının yirmi dört saatlik büyümesinin toplamda sekiz bin kullanıcıya ulaştığını bildirdi. Toplam sahip sayısı şu anda bir, iki yüz elli dokuz, altı yüz on'dur. Karşılaştırma için on bir Kasım'da, önceki yirmi dört saat içinde dört bin sekiz yüz kullanıcı artışı kaydedildi. S H I B'nin son yirmi dört saatteki yanma oranı yüzde bin altmış dört arttı ve toplam yirmi üç milyon sekiz yüz yirmi üç bin yüz kırk dokuz meme jetonu yalnızca bir işlemde harcanamaz cüzdanlara taşındı. Ancak son yedi gündeki haftalık yakmalar çok iyi değildi çünkü sadece doksan dokuz milyon yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz otuz bir S H I B madeni parası yok edildi. CoinMarketCap tarafından paylaşılan rakamlara göre, şu anda S H I B token başına sıfır virgül sıfır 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 dokuz bin otuz sekiz dolardan işlem görüyor. Geçen hafta, madeni paranın fiyatı yaklaşık yüzde yirmi beş düştü ve bu yılın başlarında madeni paranın vurduğu sıfır nokta sıfır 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 yedi yüz doksan üç doların en düşük seviyesine yaklaştı. F T X borsasının Cuma günü iflas başvurusunda bulunmasının ardından kripto piyasalarındaki fiyatlar büyük ölçüde düşerken, iki anonim balina satılmak üzere Coinbase ve O K borsalarına bir trilyon altmış milyar beş yüz doksan dört milyon dokuz yüz on dört bin kırk sekiz ve yüz yirmi bir milyar sekiz yüz yirmi üç milyon altı yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz on üç S H I B gönderdi. Birlikte bu S H I B topakları yaklaşık on bir milyon dolar değerinde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.